Ali Karahasanoğlu, P K K destekçilerini maaşa bağlayanlar hesap versin. beş yıl önceydi. Henüz on beş Temmuz hain darbe girişimi yaşanmamış ama dedikoduları tavan yapmıştı. P K K baş kaldırmış, H D P iki bin on beş yılındaki iki seçimde yüzde on barajını C H P'den aldıkları ödünç oylarla geçmenin şımarıklığına özerklik ilanları ile eklemeler yapmıştı. Hendekler kazılmış, güvenlik güçlerinin giremeyeceği ilçe ilanları yapılmıştı. Düşünebiliyor musunuz? Sınırlarımızın içinde şu ilçede bu ilçede terör örgütü mensupları hendekler kazıp, bu hendekten içeriye güvenlik güçleri giremez diyerek devlete meydan okuyorlar. Devlet o hendekleri kazan teröristlere nasıl mezar yapıyor, izleyin görün karşı hata ile operasyonlar başlayınca Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyelerinin öncülüğünde değişik üniversitelerden bini aşkın öğretim üyesinin imzası ile Barış İçin Akademisyenler Bildirisi yayınlanıyor. Bugün unuttuğumuz o bildiri metninden sizlere bölümler aktaracağım. Bu bildiri sebebiyle üniversitelerden ihraç edilen öğretim üyelerini belediyelere alıp onları maaşa bağlayan C H P'nin terörist yaltakçılığına nasıl prim verdiğini göstereceğim. O günlerdeki siyasi tartışmalar içinde gözlerden kaçırılan bildiri metni içindeki hainlikleri gözler önüne sermeye çalışacağım. Elin gavuru A B D Başkanı'nın sözde soykırımla ilgili açıklamasına karşı çıkar gibi yapan C H P'lilerin, Biden'ın açıklamasındaki sözlerin çok daha ağırını sarf eden o akademisyenlere nasıl sahip çıktıklarını ifşa edeceğim. Bakın bildirideki ifadelere. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını Sur'da, Silvan'da, Nusaybin'de, Cizre'de, Silopi'de ve daha pek çok yerde haftalarca süren sokağa çıkma yasakları altında fiilen açlığa ve susuzluğa mahkum etmekte, yerleşim yerlerine ancak bir savaşta kullanılacak ağır silahlarla saldırarak yaşam hakkı, özgürlük ve güvenlik hakkı, işkence ve kötü muamele yasağı başta olmak üzere anayasa ve taraf olduğu uluslararası sözleşmelerle koruma altına alınmış olan hemen tüm hak ve özgürlükleri ihlal etmektedir. Bu sözler düşünce özgürlüğü müdür? Bu sözler alçaklık değil de fikir özgürlüğü müdür? Bu sözler üzerinden beş yıl geçtikten sonra söyleyelim. İftira değil midir? Sur'da, Silvan'da, Nusaybin'de, Cizre'de sokağa çıkma yasakları ile vatandaşlar açlığa, susuzluğa mahkum edilmiş. Bu nasıl bir hainliktir? Bu nasıl bir alçaklıktır? Bu nasıl bir iftiradır? Devlet ortada hiçbir şey yokken vatandaşlarını açlığa mahkum etmek için sokağa çıkma yasağı ilan eden zalim bir devletse, beş yıl önce yaptığını sonrasında beş yıl içinde niye tekrar tekrar yapmadı? Niye başka ilçelerdeki insanları da açlığa mahkum etmek için, susuzluğa mahkum etmek için sokağa çıkma yasağı ilan edip ardından da oradaki vatandaşları açlığa mahkum etmedi? Akademisyenlerin verebilecekleri cevapları var mı?
Yok. Çünkü yalan söylüyorlar. İftira atıyorlar. yedi yüz doksan üç güvenlik görevlisinin şehit olduğu o olaylarda kazılan hendeklerin ortadan kaldırılması için devletin aldığı tedbirleri sanki vatandaşları öldürmek için durup dururken alınmış kararlar gibi göstermeye çalışıyorlardı. O tarihte henüz İYİ Parti kurulmamıştı ama M H P içinde siyaset yaptıkları için bu akademisyenlere yüksek perdeden bugünün İYİ Partilileri de karşı çıkmışlardı. Ama tablo karşımızda. Bildiri önümüzde. Bu bildiriye imza atanlarla kol kola giren, onları kendi yönetimlerindeki belediyelerde maaşa bağlayan C H P'liler karşımızda. Bildirideki ifadelerde Biden'ın sözlerine çok daha aşan iftiralar var derken abartmıyorum. Bakın o bildirinin devamında hangi cümleler yer alıyor? Bu kasıtlı ve planlı kıyım Türkiye'nin kendi hukukunun ve Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası anlaşmaların, uluslararası teamül hukukunun ve uluslararası hukukun emredici kurallarının da ağır bir ihlali niteliğindedir. Devlet, Sur ilçesinde kasıtlı ve planlı kıyım yapıyormuş. Biri ahlaksızlar, biri vicdansızlar. Devlet iki bin on beş iki bin on altıda kasıtlı ve planlı olarak Sur ilçesinde kıyım yapmışsa, Cizre'de kasıtlı ve planlı kıyım yaptıysa, P K K'lıları o tarihlerde o hendeklere gömdükten sonraki beş yıl içinde P K K'lılar hiçbir ilçede varlık gösteremediği süreçte niye benzer hiçbir kasıtlı, planlı kıyıma teşebbüs etmedi? Demek ki devletin yaptığı kasıtlı ve planlı kıyım değilmiş. Toplumun huzurunu korumak için yapılan zorunlu bir güvenlik önlemiymiş. Devlet kasıtlı ve planlı bir kıyıma niyeti olsa, karşısındaki terör örgütü kafasını çıkartsa da, çıkartmasa da bir bahane bulup aynı kastlı ve planlı kıyımı tekrarlamaz mı? Son beş yıl içinde sadece Güneydoğu illerimizi içeren sokağa çıkma yasağı hiç ilan edildi mi? O günlerdeki olayların sıcaklığı içinde devlete bir iftira attınız. Akademisyen olduğunuza da bakmadınız. Üç kuruşluk teröristlerin söylemleriyle bildiri imzaladınız. Sonrasında beş yıl içinde rezil oldunuz. Söylediklerinizin hiçbirisinin doğruluğunu gösteren bir olay yaşanmadı. Ama utanmadınız. Yine saldırganlıklarınıza başka vesilelerle devam ettiniz. O bildiriden bir bölüm daha aktarayım. Biden'ın bile bunların yanında ak kaşık kaldığını görün. Devletin başta Kürt halkı olmak üzere tüm bölge halklarına karşı gerçekleştirdiği katliam ve uyguladığı bilinçli sürgün politikasından derhal vazgeçmesini. Şu sözleri doğru kabul eden, devletin o tarihte Kürt halkına karşı bir katliama giriştiğini iddia edebilecek bugün bir tek kişi var mı?
O tarihte P K K'lı teröristleri yakalamak için bölge halkının geçici olarak bir başka yerde ikamet etmesini öneren devletin niyetinin sürgün olduğunu bugün hangi vicdan sahibi söyleyebilir? Bu bildiriyi hazırlayanlar, sözüm ona öğretim üyeleri, bunlar üniversite düzeyinde öğrencilere sözüm ona ilim öğretiyorlar. Heyhat! Neyse ki büyük çoğunluğu ihraç edildiler. Ama sahip çıkanlar C H P'li belediyeler oldu. Şimdi o C H P ile İYİ Parti kol kola. Öğrenci andımızı kaldıramazsınız diyen İYİ Partililer ve C H P'lilerden, devlet Kürt halkını katletti diyen öğretim üyelerini maaşa bağlayan C H P'lilerden ve onlarla kirli ittifakını sürdüren İ P'lilerden yargı önünde hesap sorulmadıkça bu ülkeye huzur gelmez. Fotoğraftaki Türk'ü bulun hakaretinde sus pus, şimdi ise C H P'ye kuyruk olmaya soyunanlar arasında en fazla içimizi burkanların birisi de Ali Babacan. otuzlu yaşlardayken bakanlık koltuğuna oturan, tek başına olmasa da dindar profili ağır basan bir hükümetin yönetiminde ülkedeki enflasyonu kısa sürede hayal bile edilemeyecek oranlara düşüren ekibin içinde yer almış. Dindarlar ne anlarlar ülke yönetiminden diyen kesime karşı da Tayyip Erdoğan'ın şahsında tüm Bakanlar Kurulu üyeleriyle gururumuz olmuştu. Tabii ki kullar vesiledir. Bu sınırda kalmak kaydıyla Ali Babacan'ın ülke genelinde tanınması, bugünkü konumuna gelmesinde Tayyip Erdoğan'ın rolünü inkar edebilir miyiz? Mümkün değil. Ama o, biz kendi emeğimizle buraya geldik diyenlerden. Artık gözlerini karartmış hırsı eşliğinde kendisine genç yaşta bakanlık koltuğunu teslim eden Erdoğan aleyhine yaptığı konuşmalarıyla tanıyoruz onu. Ama film daha bitmemiş. Şimdi bir de eşi hanımefendi çıktı sahneye. Oysa biz hanımefendiyi içlerinde hangisi Türk manşeti atıldığında bile medya huzuruna çıkıp tek kelime etmemesiyle bilirdik. Fotoğraftaki Türk'ü bulun başlığı altında bile. İran'dan gelen yönetici eşleri arasında başörtülü olarak bulunan Ali Babacan'ın eşinin fotoğrafının yayınlanıp Türk'ü bulun diyerek tahkir edilmek istenen Zeynep Babacan o günlerde tek kelime etmemiş, ya sabırla saygısızlığı karşılamıştı. Şimdi köprünün altından çok sular geçmiş. O tarihte darbecilere, darbecilerin kontrolündeki medya organlarına karşı sesleri çıkmayanlar Tayyip Erdoğan'a laf saydırmak için kocalı karılı sahneye çıkıyorlar. Davutoğlu'nun kontrolündeki Karar Gazetesi'nde Elif Çakır'a röportaj vermiş Zeynep Babacan. Röportajda fotoğraftaki Türk'ü bulun haberini ne gazeteci soruyor ne de Zeynep Babacan ona değiniyor. Çünkü amaç fotoğraftaki Türk'ü bulun diye yazan C H P kafası ile iyi geçinerek Tayyip Erdoğan'a vurmak. Onun içindir ki uzun mu uzun röportajın hiçbir yerinde vefa kelimesi de geçmiyor. Sorulmuyor Zeynep Hanım'a. Sizce vefa ne demektir? Sorulmuyor. Eşinizin vefa kavramıyla ilgili yaklaşımı nedir? Sorulmuyor. Nankörlük sizce nedir?
Sormasınlar. Erdoğan bizi koltuğa oturtmadı. Aslında biz hakkımızla oturduk. Erdoğan bizim üzerimizden prim yaptı bile diyebilirler. İnsanoğlu bu. Küçük küçük dağları kendisi haşa yarattığını bile söyleyebilir. Ama milleti enayi yerine koymasınlar. Nasıl mı? Mesela şöyle. Soruluyor hanımefendiye. Peki Zeynep Hanım için Türkiye'nin en önemli siyasi meselesi nedir? Sizin bilinciniz. Cevabı Ali Babacan'dan kopya. Bu ülkenin bir vatandaşı, bir seçmeni olarak herkes neden rahatsızsa aslında en çok ondan rahatsızım. Özgürlük, adalet sorunu. Bu ülkenin bakanlık koltuğuna oturmuş bir ismin eşine, bir gazete, bu kadın Türk bile değil, İranlı gibi giyiniyor hakaretini yapıyor. Bu hakaret Allah'ın emri olan başörtüyü taktığı için yapılıyor. Ve bakanın eşi de, bakanın kendisi de bu hakareti alıp sineye çekiyorlar. O hakareti yapanların hepsine bugün diz çöktüren Erdoğan'a, o günün bakanı da, o günün bakanının eşi de şimdi çelme takmaya çalışıyorlar. Özgürlük yok. Size hakaret edildiğinde mi vardı özgürlük? İnancınızdan dolayı aşağılandığınızda mı vardı adalet? Özgürlüğünüzü kısıtlayan, kıyafetinizi tahkir edenlere aşık mı oldunuz şimdi? Başı açık bakan eşlerini el üstünde tutup, başörtülü bakan eşlerine manşetten hakaret edenlerle kol kola yürümeye mi karar verdiniz şimdi? Hanımefendi iki master yapmış. Şimdi de doktora yapıyormuş. Ama bana çok ilginç geldi İstanbul Sözleşmesi ile ilgili söyledikleri. Soruluyor, Türkiye'nin bir gece Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye'nin en büyük kazanımlarından bir tanesiydi. Ne hissettiniz? Bu soruyu soran hanımefendinin eteğinde dantelli işlemeler olsa da başında türban var. Ve o kıyafetiyle, altı Kasımpaşa üstü şişhane kıyafetiyle Allah'ın yasakladığı eşcinselliği normalleştirmeye çalışan İstanbul Sözleşmesi'ni en büyük kazanım olarak gören Ahmet Taşgetiren'in gazetesindeki bu bayanın sorusuna Zeynep Babacan şu cevabı veriyor. Ne hissettim? Korku hissettim. Neden korktum? Çünkü ortada böyle bir sözleşme varken bunun geri çekilmesi bu kötülüğü yapan erkeklere nasıl bir mesaj verir? Hissettiğim bu korkuydu. Kadına şiddeti engelleyen bir sözleşmeden çıkılmasını anlayamadım. Hani İstanbul Sözleşmesi'ne eşcinselliğin meşrulaşması ve genelde de ev içi şiddete karşı çıkma sebebiyle savunma getiriliyor. Zeynep Hanım da ev içi şiddetten mi korkuyor acaba diyeceğim ama sırf politik söylem olsun diye, sırf Erdoğan'a karşı çıkmak olsun diye konuştuğu belli. Devam ediyor Zeynep Hanım. Türkiye'nin bu sözleşmeden çıkmasının sonuçlarına bakmamız lazım. Kadına şiddet, kadın ölümleri ne durumda? Sözleşmeden çıkmış olmanın psikolojik etkisi bile beni çok korkuttu. Artan şiddet vakalarında kim sözleşmeden çıkmanın etkisi yok diyebilir? Bunun olumsuz etkisinin olmadığını iddia edebilir mi sözleşmeyi geri çekenler?
İçişleri Bakanı iki ayrı tarihte İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekilmeden önceki kadın cinayetleriyle sözleşmeden geri çekildikten sonraki benzer sürede kadın cinayeti sayılarını açıkladı. Cinayetler dörtte bir oranında azalmış ama Zeynep Hanım takip etmemiş olmalı, bilmiyor olmalı. İki master'dan şimdi de doktoradan vakit bulamamış olmalı ki kadına şiddetin arttığından bahsediyor. Maddi gerçekliğe tam ters açıklamalar yapıyor. Yazık diyorum. Makam mevki uğruna diğer kesimin insanlarından her şey beklenir de dindar insanlar bu ucuz polemiklere girmemeli diyorum. Başka da bir şey diyemiyorum.